Şunu söyleyerek başlayayım. Bu oyun Sonic benzeri bile olsa Sonic oyunlarıyla çok fazla münakaşa etmeyeceğim. Şöyle ki oyun genel olarak adventure türüne oynanış açısından daha yakın olduğundan ilk etapta onunla kıyaslarım diye düşündüm ama yapımcı Landfall Sonic kitlesinin toksikliğinden dolayı çok fazla benzer Sonic oyunlarıyla münakaşa edilmesini istemedi. Değerlendirme sırasında ufak tefek bahsedeceğim ama burada Sonic benzeri kısmı daha çok koşan bir karakter ve Adventure'dan daha iyi yapıldığını düşündüğüm bölüm dizaynı ile alakalı. Bu konuyu değineceğim ama Haste oynadığım için mutlu olduğum bir oyun oldu. Bazı kısımlara inanılmaz eğlenirken ki bu oyunun bir 9 saat falandı. Kalan son 2 saat benim için biraz sinir bozucu olduğunu söyleyebilirim. Yine de Haste kesinlikle deneyimlediğim ve bitirdiğim için sevindiğim bir oyun oldu. Buradan yapımcı Landfall'a bana oyunun kodunu yolladığı için teşekkür ederim ve hızlıca oyunu konuşmaya başlayalım. Haste tıpkı başka videolarda bahsettiğim gibi hikayeyi ana karakterimizi bir yerden başka bir yere götürmek ve boss kesmek için konulmuş bir şey olarak kullanıyor. Hatta oyunun en az dikkat ettiğiniz ve sürekli A spamlayarak gittiğiniz bir kısmı. Bir gün bir grup adam dünyada bulunan şartları bir makine koyuyorlar. Bu makine dünyayı bozmaya başlıyor ve bizim amacımız şartlarda gezerek dünyayı eski haline getirmek. Bütün hikayenin bu olduğunu söylesem sanırım yanlış olmaz. Çünkü gerçekten oyunda hikaye namına konuşamayan karakterin yazılarını okumak benlik olmadığı için ve ayrıca oyunun ana unsurunun hikayesi olmadığı için burada ne eleştirecek bir şey ne de eksik vesaire diyebileceğim bir şey yok. Ha ama şunu söylemem lazım. Oyunun hikaye giriş animasyonu güzel ve havalı. Daha ilk sahneden galiba bütün oyun bu tarz bir şey sunacaklar dedim ama olmadı. Yine dediğim gibi çok dert bir şey değil bu. Özellikle oynayacaklar için demeliyim ki herhangi bir Sonic hikayesinin onda biri kadar etkili veya dinlenmesi gereken bir şey yok. Zaten tüm ara sahneler slide gösterisi tadında ve sadece son kısımdaki konuşma dışında benim için önemli gözüken bir şey yoktu. Tüm amacı oradan oraya götürmeye çalışırken bir şey oluyor ya unutma demenin bir kısmı bana sorarsınız ve bu tarz bir oyun için yeterli olduğunu düşünüyorum. Oyunun her ne kadar bir hikayesi olsa da öne çıktığı kısım kesinlikle oynanış ve bölüm tasarımları. Haste bu sene içinde oynarken en keyif aldığım ve momentum bazlı oyunları bana sevdiren bir oyun oldu. Önce şunu söylemem lazım. Bir platformerda olması gereken akıcı ve tepkisel kontrollere sahip. Bu basit bir etmen gibi gözükse de tepkisel ve akıcı kontroller bir platformerın en önemli kısmı bana sorarsanız. Ve Haste bunu başarmış. Yaptığım her hata oyunun değil, benim kendi mallığımdan olduğunu bana hissettirdi. Baktığın zaman temelde oyunda çok bir şey yokmuş gibi gözükebilir. Koşuyorsunuz, engelleri aşıyorsunuz, geliştirmeler yapıyorsunuz, bölüm sonu boss'unu kesiyorsunuz ve bir sonraki bölüme geçiyorsunuz. Oyunun döngüsü bunun üstüne kurulu ama ilk başlarda ne kadar basit gibi gözükse de oyunda ilerledikçe daha kompleks, refleks gerektiren ve hızlı düşünmeniz gereken kısımlar oluyor. Oyunun başlarında parkur yapısı ufak tefek çıkıntılarıyla doluyken sonlara doğru kocaman haritalar, daha uçuk kaçık sekanslar, farklı türde tuzaklar ve bölüm tasarımları yerini alıyor. Bölümlerin ilk başta kolay olması kanımca oyuncuyu Haste'e alıştırmak. Şöyle ki oyunların tuşa bastım, ilerledim, engeli aştım değil. Karakterimiz otomatik olarak koşmaya başlıyor ve haritalarda genelde sizi uçuracak yerler ile dolu. Buralardan uçarak eğimli yüzeylere denk gelmeli ve perfect inişler yaparak daha fazla hızlanmalısınız ki hem diğer engelleri aşın hem de karanlık sizi ele geçirip bölümün başına atmasın. Genel konsept bu tarzda ilerliyor. Bir kere bu duruma alışınca oyun akıp gidiyor. Yani havadayken hızlı karar verip Düz alan yerine eğimli kısım bulmanız lazım. Bu arada eğimli kısım derken böyle yokuş aşağı olması gerekmiyor. Hafif bir eğim olsa bile oyun siz yaptığınız sayı perfect verebiliyor ve üst üste yaparsanız bölüm sonu rankınız artıyor. Bu ranklar arttıkça oyun için topladığınız ufak yıldızları arttırıyor. Bu sayede yol esnasında denk geldiğiniz mağazada bölüm içinde geçerli olacak geliştirme alabiliyorsunuz. Şunu da ekleyeyim, eğer run istediğiniz gibi gitmediyse sonradan çıkıp tekrar girebilirsiniz. Oyun bölümleri rastgele oluşturduğu için her shard'ın teması ve bölümleri siz o shard'a girdikçe sürekli değişiyor. Aynı zamanda yolunuz da değişiyor. Bu değişen yollara kolaylık olsun diye patikalar diyelim. Haste'in bir güzel yaptığı diğer şey ise shard içinde istediğiniz bir patika seçebilmeniz. Normal bölümlerin yanında can tamlamanızı sağlayan bir yer, anlık shard içinde geliştirme yaptığınız bir mağaza, daha nadir itemleri ve buff'ları almak için geçmeniz gereken ve her girdiğinizde bölüm yapısı değişen bir karanlık bölüm, ufak tefek yine rastgele olmak üzere farklı challenge'lar yaptığınız bölümleri seçebildiğiniz bir kısım bu patika. Oyun esnasında bunu iptal edip farklı bir patika seçebilir ve bahsettiğim kısımlardan birine gidebilirsiniz. Yani oyun esnasında beğenmediyseniz patikanızı değiştirip daha farklı bir yol izleyip daha iyi bir run çıkartabileceğinizi düşünüyorsanız bunu yapabiliyorsunuz. Oyun buna elverişli. Bu patika olayını çözdüğünüz zaman hiç durmadan oynayabilir veya ufak molalar verip dinleyip öyle run devam edebilirsiniz. 9 şartın tamamını da yapabildiğiniz bir durum bu. Ve her şart kendine ayrı temada geldiğinden dolayı çok sıkmıyor. Sadece 5. şarttan sonra yavaş yavaş zorluyor ve son iki şart biraz abartı geldi. Yani birazcık gereksiz geldi. Olmasaydı daha iyi olabilirdi. Yine de çok bir sorun değil. Sadece benim için biraz böyleydi bu. Onun dışında temposu falan tam yerinde bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bölümler dışında ufak tefek gezebildiğiniz ve bazı kalıcı geliştirmeler alabildiğiniz bir hub kısmı var. Bu kısımlarda oyunun roguelike yapısında hem öne çıktığını hem de güzelce yapıldığını söylemem lazım. İlerleme kaygınız var ise bölüm içinde aldığınız geliştirmeleri kaybetseniz bile kalıcı geliştirmeleriniz ve özelliklerinizle bu durumu nötrleyebiliyorsunuz. Her şartın sonunda kazandığınız mor yıldızlar ile 4 farklı alabileceğiniz özellikleriniz oluyor. Bu özelliklerin her biri birbirinden farklı olup momentum kaybetmeden koşmaya devam etmenizi sağlayan özellikler. Kayka ile hız kazanabilirsiniz. Paraşüt ile uçup daha eğimli bir noktaya denk getirebilirsiniz kendinizi havadan. Kanca ile örümcek adam gibi kendinizi öne atabilirsiniz veya zaman dondurup mancınık gibi kendinizi öne fırlatıp yine tek uçuşta büyük yollar kat edebilirsiniz. Yine bu özellikleri şartlar dışında oyunda bulunan sonsuz modda iyice katılıp yıldız kazanıp gereksinimi karşıladığınızda alıp run'a girmeden seçip o run boyunca oynayabiliyorsunuz. Ve bunları kullanmak inanılmaz bir şekilde oyunun yapısını değiştiriyor. Hem bölüm değişikliği, üstüne bir de bu aldığınız özelliklerin dördünden farklı bir tanesini alıp bölüme girdiğinizde gerçekten her biri eşsiz ve farklı deneyimler oluyor ki oyun burada daha da çok öne çıkıyor. Ayrıca bu dört özellik sayesinde bosslara daha kolay veya daha zor bir şekilde karşılık verebiliyorsunuz. Birazcık deneme yanılma zahmetli olabilir ama inanın bana zahmetten daha çok size eğlendirecek bir sistem bu. Bölümler dışında her run sonunda bir boss ile kapışıyorsunuz dediğim gibi. İlk birkaç bölüm kolay olsalar da sonlara doğru biraz zorlaşıyor. 9 bölüm boyunca son boss'u katarsak toplam 4 tane boss çeşidi var. 3 boss şartlar arasında değişiyor. Daha farklı saldırı yapan ama aynı türde boss geliyor. Sıkıcı olmuyorlar, aksine zorlu ve güzel deneyimler oluyor bunlar bir yerden sonra. Son boss dahil bölümlerde yaptığınızdan farklı bir şey yok. Ama bu sefer daha aktif ve reflekslerinizi cidden zorlamanız gerektiği doğru özellik ve geliştirmeyle girmeniz gereken bosslar oluyor. Ufacık hatanızda affetmeden bütün Yok edebilirsiniz. Yani dikkatli olun arkadaşlar. Bu oyunun değil, genelde sizin suçunuz oluyor. Yani skill issue'unuz oluyor da diyebiliriz daha kabaca. O yüzden dikkatli olup ona göre oynamanızı tavsiye ediyorum. <laughs> Yoksa benim gibi sinir krizi geçirebilirsiniz bazı zamanlarda. Aralarında en eğlenceli bulduğum boss da son boss bu arada. Böyle uçmalı kaçmalı olup belli bir süre içinde yok etmeniz gereken jeneratörleri yok edip oyunu bitiriyorsunuz. Ve bu esnada da inanılmaz uçuk kaçık parkur yapabiliyorsunuz ki bu çok eğlenceli. Bölüm sürekli böyle parçalandığından dolayı daha fazla eğim noktası ve daha fazla sizi uçuracak kısımlar oluyor ki inanılmaz eğlenceli oynaması. Zaten ekranda da eğlenceli durduğunu düşünüyorum ama oynarken ayrı bir eğlenceli oluyor. Ha, şöyle bir şey de var. Eğer ki boss'ta ölürseniz, yani son boss'ta ölürseniz oyun bir anda bütün oyunu restartlıyor gibi gözükecek ama merak etmeyin. Son şarttan devam ediyorsunuz. Bunu ilk gördüğümde minik bir şok geçirdim ama neyse ki düşündüğüm gibi bütün ilerlememi almadı. Dediğim gibi boss savaşlarına olabildiğince dikkatli olun ve iyi oynamaya çalışın. Bosslar eğlenceli, tekrar gibi gözüküyorlar ama eğlenceliler. Tam bir platform boss'una yakışan derecede. Müzik kısmında ise aklımda kalan çok bir şey yok açıkçası. Ama grafikleri hoş ve güzel. Bu tarz bir oyuna yakışabilecek türde bir görsel dizayn da var. Hate son 2 saatiyle beni ne kadar sinir etse bile gerek momentum oynanışı bana sevdiren, boss savaşlarıyla zorlayan, akıcı tepkisel kontrolleri hem platformer hem de roguelike oyun türünü çok güzel harmanlayan ve platformer standartlarına göre çok iyi olmasa da güzel bosslar sunan bir oyun. Oyunun kodunu yolladıkları için Landfall'a teşekkür ederim ve bu güzel oyunu oynamanızı şiddetle tavsiye ederekten benim bu oyuna notum